Herkese selamlar dostlar. Güzel bir havadan herkese merhabalar. Dostlar hava çok güzel ya. Nereden gideceğiz? Ne oldu? Eve gidiyoruz. Döneceğim ama ne yapacağım? Çok güzel geldi lan. Hatta sonunda çok gelecek sandım, frene basıp indirdim, biraz sert indi gibi. R25'in egzoz yine konuşuyor. Allah dostlar güzel yaptım ya. Güzel de hoşuma gitti. Artık şu 2'de biraz daha ilerletip vites atmaya çalışacağım. İnşallah taklaya gelmeyiz. Yok ya, frene basmaya çalışıyorum. Dostlar depremde buralar çok etkilendi. Bayağı bir evler yıkıldı. Şimdi bu yıkılan evler yerine yeni TOKİ'ler çıkmaya başladı. Yeni TOKİ'ler yapılıyor. O yüzden şu anda böyle etraf falan toz toprak, baya kötü yollar. Gördüğünüz gibi kamyonlar geçiyor. İster istemez ağır araçlar yolları mahvediyorlar. Öyle ama düzeleceğiz inşallah. Her yer TOKİ oldu. Sağa gidelim mi? Sağdan gidelim bakalım. Trafik münafik vardır belki. Nasıl bir şeyiz lan biz de? Trafik kovalıyoruz ama. Kalkmadı o sefer. Dikkat et, çukur var ha orada. Dostlar bu arada açık kötü olabilir. R25'ten indiğim gibi KTM'ye bindim. Ayar bazen tutmuyor. Bu KTM çok güzel ya. Tam böyle üstüne bindim mi serseri mod böyle 10 oluyor böyle. Açılıyor yani. Öyle değişik bir makine ya.
Seviyorum KTM'yi. Serseri oluyorsun zaten. Nereye gidek? Nereye?
Gidecek mi böyle biraz Karaağaç'a?
He?
Karaağaç'ta biraz gidecek mi böyle?
Gidek. Öyle yan yana gidince güzel oluyor ha. Ne çarpıyor ya? <laughs> Dostlar bu yol tehlikeli. Her an bir yerden araba çıkabilir, motor çıkabilir, yaya çıkabilir. Bu yolda her özellik var. O yüzden biraz kontrollü gidelim. Evet bak bir tane kapı açıldı. Karşıdan araba geliyormuş.
Hayır, yol su. Aman aman. Oy oy. Güzelsin güzelsin. Gerçekten güzel makinasın. Nazar değmesin. Dostlar kaydı başlattım. Şöyle bir kontrol yapayım. Çekiyor mu? Hiç bakmadım. Öylesini açtım zaten.
Sen mi gidelim?
He? He, buradan gidelim. Baksana kamera açık mı?
Açık.
Vay canına. Arabaların bitmesini bekliyorum. Bir teker yapmaya çalışacağım. Oy oy oy, ne oluyor ya? Bugün güzel teker yapmaya başladım. Nereye lan?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Keşke alsaydık lan. Çok hızlıydık. Neyse. Gençler kusura bakmayın gençler. Abi KTM biraz daha gitsen ne olacak be? Hadi oğlum. Biraz daha yatayım. Bir de yokuş yukarıya. Gitmedi.
Yavaş. Gidiyor lan bu. Hadi oğlum. Olsun olsun. R25'e tabii ki de yetişemeyiz. Korktum lan, otobüs beni ezecek sandım. Girmemem lazımdı aslında oradan. Neyse. Çok şükür bir şey olmadı.